Hay senin Dilberine de, evine de, barkına da. Yeter ulan yeter, bir yerde de şu şarkıya denk gelmeyeyim lan artık. Ulan bu neymiş arkadaş, bir tane dizi fragmanı yüzünden bütün ülke pavyona döndü anasını satayım. İnci Taneleri dizisini muhtemelen duymuşsunuzdur, artık duymamak mümkün değil çünkü. İlk bölümü de zaten dün yayınlandı ve reyting rekoru kırdı. Peki reyting rekoru dizinin güzel olmasından mı kaynaklanıyordu? Hayır. Yani dizi belki de gerçekten güzel bir dizidir. Henüz izlemediğim için bu konu hakkında bir yorum yapamayacağım. Fakat bu kadar ünlü ve popüler olmasının sebebi bu değil. Bu diziyi bu kadar popüler yapan şey bir tane pavyon dansı. Ve bu dansın 2 hafta boyunca gündemden düşmemiş olması.
Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun.
Simay benim karım lan. Simay benim karım. Kodumun oğlu.
Öyle ki insanlar bu saçma sapan pavyon dansına o kadar çok özendiler ki bununla alakalı pavyon kursları bile açıldı. Gelin hep beraber görüntüleri izleyelim.
Keşke biraz daha kalsaydım. Aşkını gönlümü alsaydım. Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun.
Yani atam işinize karışmak gibi olmasın ama bütün ümidim gençliktedir derken hata yapmış olabilir misiniz acaba? Yemin ediyorum şu görüntü beni o kadar çok irite etti ki yani çok rezil bir durum lan. Yani düşünsenize, popüler kültür ülkemizde o kadar çok etkisi altına almış ki saygı duyulmaması gereken bir mesleği bile saygı duyulur hale getirmiş. Arkadaş rastgele bir dizinin fragmanında gördün diye de pavyon dansına özenmezsin be. Yani sosyal medya bazen o kadar tehlikeli bir hale geliyor ki bu insanları bir şeye özendirmek için ufak bir edit bile yeterli oluyor. Mesela bir zamanlarda hatırlarsınız belki TikTok'ta uyuşturucu editleri falan dönüyordu. Ve insanlar yorumlara şey yazıyordu işte, ah canım vah canım kıyamam, kim bilir ne derdi var da bu kuyuya düşmüş. Lan ne derdi olacak oğlum, siz salak falan mısınız? İnsanlar böyle boktan şeylere saçma sapan bir şekilde özendikleri için bu kuyuya düşüyorlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Ve bu yüzden de bu gibi saçmalıkların sanki toplumun bir parçasıymış gibi lanse edilmesindense ben dışlanmaları gerektiğini düşünüyorum. Bakın fark ettiyseniz devlet yasaklasın falan demiyorum, yani yasaklara elbette karşıyım fakat bizim bu tarz insanları dışlamamız şart. Çünkü saçma sapan bir şeye bu kadar kolay bir şekilde özenmek normal bir insanın sahip olabileceği bir davranış değil. Bu gibi insanlar ancak toplum tarafından dışlandığı zaman bazı şeylerin farkına varabilirler. Ayrıca diziden tamamen bağımsız bir şekilde konuşuyorum. Oyuncu seçiminiz gerçekten hiç mantıklı değil. Yani Ermeni destekçisi bir kadının dansına özenmektense kendimi asarım daha iyi. Ve yorumlarda illaki bana şey diyenler de olacaktır işte, alt tarafı bir dans, niye buna bu kadar taktın falan. Dostlar buradaki olay alt tarafı bir dans olması değil. Ayrıca bu bahsettiğimiz dans normal bir dans da değil. Bu pavyon dansı. Ve pavyona gitmek veya pavyonda dans etmek özenilecek bir şey değil. Kendine saygısı olmayan bir insandan saygı bekleyemezsiniz yani. Ve fark ettiyseniz burada sadece kadınlardan da bahsetmiyorum. Pavyona gitmek de bir o kadar salakça bir şey. Ama pavyon dansına özenilmesi ekstra salakça. Ve bu dizinin sadece bu danstan dolayı bu kadar fazla ilgi görmesi iyice saçma. Yani bu olayın neresinden tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Ve sosyal medyadaki insanları bir şeye özendirmenin bu kadar basit olması da elbette beni korkutuyor. Yani olay aslında sadece dizideki bu sahne değil. İnsanların bu sahneye bu kadar özenmiş olmaları. Ve evet, bu gayet de bir sorun. Yani millet annesinin kafasını kesen bir adama edit yaptı Diye yorumlarda bu adama acıyan insanlar olmuştu. İnsanların düşüncelerinin bu kadar kolay bir şekilde değişiyor olması beni gerçekten korkutuyor. Ayrıca bu durum zoruma da gidiyor. Öyle bir duruma geldik ki artık insanları herhangi bir şeye özendirmek artık çok kolay. Yani ben mesela atıyorum şu anda hiç sigara içmeyen bir insanı bile bir iki tane edit yaparak sigaraya alıştırabilirim. Gerçekten bunu yaparım bu arada. Şöyle yapacaksın bir iki tane edit, 3-4 tane de yalan bilgi yazacaksın işte atıyorum sigara içmek kalbe şöyle iyi geliyor, böyle iyi geliyor falan yazacaksın. Kaynak falan vermeye de gerek yok. Zaten kimse doğruluğunu araştırmıyor. Ve bu sanki çok havalı bir şeymiş gibi lanse edeceksin. Emin olun o videodan sonra sigaraya başlayan insan sayısı artar. İşte bu tarz şeylere özenmeye elverişli olmak bu yüzden çok tehlikeli. Sigara örneği elbette en basit örnekti. Bu bahsettiğim şey her şey için geçerli aslında. Bu yüzden lütfen popüler kültürün kölesi olmayın artık. İnternette gördüğünüz her şeye özenmeyi bırakın. Yani bu videodaki ana konuyu anladınız mı bilmiyorum fakat ana konu pavyon dansına özenmeyin falan değil. Bu videonun ana konusu bambaşka. Yani emin olun söylediklerime birazcık daha kulak vermeyi denerseniz eğer ki bu videodan çıkaracağınız anlam sayısı çok fazla. Umarım demek istediklerimi net bir şekilde anlamışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.